Haydi bu cümlenin çevirisini yapalım. Nereye gidersen git sorunların da yanında götürürsün. Arkadaşlar, buraya nereye anlamında her neresi olursa olsun wherever kullanıyoruz, değil mi? Haydi bakalım. Wherever, her nereye gidersen git, kimsen you go. Nereye gidersen git, sorunları da yanında götürürsün. Kimsen, götürmek anlamında tek yazacağım. Birçok anlamı var. Götürmek anlamı da var. Götürürsün. Neye götürürsün? Problemlerini. Senin problemlerin, onun için your problems. Problemlerini, sorunlarını da götürürsün. Yanında diyeceğiz arkadaşlar. İle L anlamında with ve you kullanıyorum. Siz nasıl çevirirdiniz? Yorumlara bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.